Öncelikle 2 diş sarımsağı rendeliyoruz. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum ve karıştırıyorum. Bir yoğurma kabına 200 mililitre ılık süt, 2 çay kaşığı, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 2 çay kaşığı biberiye, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve tuz ekliyorum. Bir pakette instant maya ekleyeceğim. 2 bardak elenmiş unu da ekliyorum. Ve bundan güzel bir hamur yoğuracağım. 10 dakika kadar yoğurdum. Böyle toplandı ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi bunun mayalanmasını beklemeden unlanmış tezgah üzerinde merdane yardımıyla 2 milimetre kalınlığında açacağım. Hamuru açtım. Tezgaha yapışmaması gerekiyor keserken. Şöyle çok az bir unluyorum. Hazırladığım sarımsaklı karışımı hamurun yarısına süreceğim. Rendenin ince tarafıyla eski bir kaşar rendeledim. Parmesan da olabilir, beyaz peynir, sert beyaz peynir de olabilir. Onu da serpiyorum.
Ve şöyle üzerini kapatıyorum. Hamuru dikdörtgen formuna getirdim. Kaşarları içinden patlatmadan, hamuru patlatmadan incelttim. Şöyle 1 santim kalınlığında hemen hemen. Şimdi bir parmak kalınlığında kesiyorum. Şöyle büküyorum. Uzatarak biraz. Sonra şöyle parmağımın içinden geçirip düğüm yapıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyorum. Hamuru mayalandırmadım çünkü mayalandırınca yumuşayacaktı ve bu formu vermem biraz zor olacaktı. O nedenle hemen çalışmaya başladım. Şimdi tepside 10 dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Eğer bulunduğunuz ortam soğuksa fırını 50 dereceye ısıtın. Tekrar kapatın ve içinde 10 dakika tutun, yeterli gelecektir. 175 dereceye ısıttığım fırında alt üst ayar sarımsaklı ekmekleri altın sarısından kahverengiye dönene kadar pişireceğim. Birkaç dal taze biberiyeyi ince ince kıyacağım. Sarımsaklı ekmeklerin üzerindeki sosta kullanacağım. Düğüm ekmekler 15 dakikada pişti. Bitti sanıyorsanız henüz bitmedi. Bunun üzerine tereyağlı bir sos hazırlayacağım. Ekmekler ılık olacak, tereyağımız sıcak olacak. Tavaya 2 yemek kaşığı tereyağı aldım, sade yağ. Kıymış olduğum taze biberiye, biraz karabiber, biraz da pul biber. Sadece karıştıracağım. Pişirmeyeceğim. Ve ateşten alıyorum.
Sarımsaklı düğüm ekmeklerimiz hazır. Çok güzel görünüyorlar ve muhteşem bir koku sardı mutfağı. Gevrek. Gerçekten denemenizi isterim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.